Sözcü Gazetesi Spor Müdürü Bahadır Çokişler, buyurun lütfen.
Öncelikle saygılarımı sunuyorum Sayın Başkan.
Teşekkür ederim.
Tabii zorlu bir süreçten geçiyoruz ülke olarak. Dolayısıyla kulüpler de bu süreçte kendi çıkarları doğrultusunda bir takım isteklerde bulunuyor. Kulüplerle orta yolu bulabildiniz mi Sayın Başkan? Onu soracağım. Bir de maçları tek şehirde oynatma senaryonuz bulunuyor mu? Bir de ligleri hangi kulüpler tescil edilmesini istiyor, hangi kulüpler beyaz sezon istiyor? Onu da öğrenebilir miyiz acaba? Teşekkür ederim.
Şimdi birinci soru kulüplerle orta yol. İkincisi neydi Bahadır Bey?
İkincisi, başkanım, maçları tek şehirde oynatma senaryosu var mı?
Tek şehir meselesi. Evet. Diğeri?
Diğeri, Sayın Başkan'a bakıyorum, maçları tek şehirde oynatma, kulüplerle ortalığı bulabildiniz mi?
Tamam o.
Bir de bu liglerin tescil edilmesini hangi kulüpler istedi? Hangi kulüpler beyaz sezon istedi? Onu öğrenebilir miyiz?
Peki. Onun hakkında bilgi veriyorum.
Sağ olun.
Şimdi Bahadır kardeşim, kulüpler ile devamlı görüşme halindeyiz. Kulüpler Birliği, 1. Süper Lig Kulüpler Birliği Vakfı'yla, 1. Lig kulüplerle ve 2. ve 3. Lig Kulüpler Birliği'nin vakıflarıyla devamlı olarak görüşmelerimiz devam etmektedir. Ve her zaman onlarla bu çalışmalar neticesinde, bu toplantılar neticesinde bugüne kadar olduğu gibi her zaman bir orta yol bulduk ve inşallah bundan sonraki diyaloglarımızla orta yolları bularak hep beraber yolumuza devam edeceğiz. Tek şehirde futbol oynamak Türkiye Futbol Federasyonu'nun bugüne kadar hiçbir zaman gündemine gelmedi. Böyle bir şey yok. Bu tamamen bizim dışımızda ortaya konan ve konuşulan konular. Bizim hedefimiz ligleri herkes kendi ilinde, kendi stadyumunda oynayarak tamamlanmasını istemekteyiz. Peki liglerin oynanmasını veya oynanmamasını kimler istiyor, kimler istemiyor diye tek tek benim bilgim dahilinde değil. Ama yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde bugün Süper Lig'de neredeyse 18 takımdan 13 takım, hatta 14 takımı liglerin oynanmasını istiyor. Birinci lig takımlarından ise 18 takımdan 11'i ligin oynayarak tamamlanmasını istemektedir. Maalesef ikinci ve üçüncü liglerde hepimizin bildiği gibi 90 takımımız var.
Bu 90 takımın %73'ü liglerin oynanmasını istemiyor. Ancak %27'sini oynamak istiyor. Bu rakamları nereden aldık? Yapmış olduğumuz Sayın Gençlik ve Spor Bakanlığımızın koordine ettiği Süper Lig toplantılarında ve geçen haftada yapmış olduğumuz 2. Lig, 3. Lig ve 1. Lig kulüplerle yapmış olduğumuz toplantılarda Kulüpler Birliği Vakıfları Başkanları bunları bize ifade ettiler de ben de bunları sizlerle paylaşıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Anadolu Ajansı Hilmi Sever, buyurun lütfen.
Başkanım, kararınız hayırlı olsun futbolumuza. Öncelikle futbola dönüş protokolü çok konuşuldu. Birçok teknik adam ve futbolcuyla da röportaj yaptık. Bazı da bu protokolün uygulanamaz olduğunu söylüyorlar. Protokolde eksikler var mı? Bunlar güncellenecek mi? Ve gerçekten bunlar futbolu sağlıklı bir şekilde sezon tamamlamamıza yetecek mi protokol? Çünkü ciddi endişeler ve telaş durumu var açıkçası.
Sevgili Hilmi kardeşim, evet, bizim Sağlık Kurulumuzun yayınladığı protokoldü bu. Futbola dönüş protokolü. Buna zor diyenler var. Biz hedef olarak en zor, en futbola dönerken en az hasar göreceğimiz bir protokolü yayınladık. Kulüplerin buna uymasını istedik. Herkes buna uyar mı uymaz mı bilemem. Ama bizim ana hedefimiz bütün bunlara uymak. Ama şimdi bu sefer Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun bize yollayacağı ve bizim Sağlık Kurulu'nda buna iştirak ederek hazırlayacağı yeni protokolü yayınlayacağız. Bu yeni protokola mutlaka uymaları lazım olduğunu ifade edeceğiz. İnşallah da eğer bunlara uyarlarsa herhangi bir koronavirüs tehlikesi görmeden liglere başlayıp ligleri sonlandırabiliriz.
Türkiye Gazetesi Ömer Faruk Ünal, buyurun lütfen.
Sayın Başkanım, iyi günler diliyorum. Kolay gelsin. Zor bir görev üstlendiniz şu günlerde. Az önce kendiniz de söylediniz, siz de ifade ettiniz. 90 kadar 2. Lig, 3. Lig takımları, 36 tane de Süper Lig ve TFF 1. Lig takımları. Bu kadar takımın seyahat etmesi, uçak, karayolu, otel, bu konu birçok şehirde oteller kapalı. Uçakların her şehre gidip gitmeyeceği henüz belli değil. Bu konuda Futbol Federasyonu olarak nasıl planlamanız var? Özellikle hakemlerin büyük bir maç trafiği olacak tabii. Bu hakemlerin tayinleri konusunda bir planlama var mı? Bazı Avrupa ülkelerinde bölgesel hakemlerin, yani her hakem kendi bölgesindeki maçlara çıkacağına dair haberler de çıktı. Bu konuda Futbol Federasyonu'nun bir görüşü veya çalışması var mı?
Şimdi tabii hepimizin bildiği gibi bir süreci yaşıyoruz. Şimdi geçen haftaki Türkiye şartlarıyla bugünkü Türkiye şartları aynı mı? Değil. Geçen hafta hiçbir yer açık değildi. Bu hafta yavaş yavaş açılmaya başlandı. Ve görüyoruz ki her akşam izlediğimiz gibi Sağlık Bakanlığımızın yaptığı açıklamalardan görüleceği üzere Türkiye iyileşme yönünde çok hızlı bir şekilde yoluna devam etmektedir. Liglerimizin başlama tarihi 12 Haziran. Bugünden itibaren daha 35 gün var. Ve ben inanıyorum ki 35 gün değil, önümüzdeki 15 gün sonra dahi Türkiye'nin sağlık açısından şartlarının daha iyi noktalara geleceğini göreceğiz. Tabii ki hepimizin bildiği gibi Türk Hava Yolları iç hatlara başlamayı işte 25, 24 Mayıs'ta başlamayı düşünüyor. Tabii buna göre oteller açılacak, şunlar açılacak, restoranlar yavaş yavaş açılmaya başlanacak ve normal hayata doğru gideceğiz. Sizin sorduğunuz soru 35 gün sonra Türkiye'nin nasıl olacağı konusundadır. İnanıyorum ki ben 35 gün sonra Türkiye bugünkünden çok daha iyi olacak. Seyahat etme imkanları olacak, otellerimiz açılacak ve daha iyi günler göreceğimize inanıyorum. İşte biz de zaten hedeflediğimiz 35 gün sonra iyi olan Türkiye'de bu maçları başlatmaktır.
Fanatik Gazetesi Umut Eken, buyurun.
Sayın Başkan, hayırlısı olsun. Alt liglerle ilgili özellikle sorular geliyor. Sizin bu basın toplantınız esnasında da geldi. Fiziksel yetersizliklerden bahsediyor kulüpler. Takdir edersiniz, Haziran-Temmuz ayında sıcak bir iklimdeyiz. Hava sıcaklıkları futbol oynamaya çok müsait olmayacak. Süper Lig'de gece maçlarıyla belki sorun çözebiliriz ama çoğu statta ışıklandırmanın yetersiz olacağını, gündüz saatlerinde oynanacağını, bunların da kendini zorlayacağını söylüyorlar. Bu konuyla ilgili görüşünüz nedir, planınız nedir? İkincisi, UEFA ile bir istişareniz var mı? Az önce de bahsettiniz. Biz bu sezon çok önemli bir ev sahipliği yapacağız yine. Kısmetse Ağustos'ta Şampiyonlar Ligi finaline ev sahipliği yapacağız ve Şampiyonlar Ligi'nin geri kalan maçları, UEFA maçları var. Bunlar da biraz muallakta, UEFA'nın net bir takvimi yok. Bu konuyla ilgili UEFA ile gelen bir talebiniz ya da sizin bir istişareniz oldu mu? Teşekkür ederim.
Şimdi tabii ki Türkiye'de fiziksel yeterlilik anlamında çok iyi stadyumlar var, çok iyi illerimiz var, olmayanlar da var. Bütün bunları hepsini bu biraz evvelki dediğim gibi bir taraftan Sağlık Bilim Kurulu, Sağlık Bakanlığı çalışmalarını yürütürken biz de Bütün bu kulüplerle görüşmelerimizi sürdüreceğiz. Bütün bu şartları inceleyeceğiz. Fiziksel yeterlilikleri var mıdır, yok mudur? Hangi saatlerde futbol oynanmalıdır? Güneyde olursanız başka, kuzeyde olursanız başka, doğuda olursanız başka. Bütün bu şartları göz önüne getirerek, göz önünde bulundurarak maçların başlama saatlerini düşünerek bir yol haritası çizeceğiz. Hepimizin bildiği gibi bu sene Şampiyonlar Ligi maçları kış aylarında biliyorsunuz saat 23'te başladı. Onun için bu bir sıkıştırılmış bir süreç, sıkıntılı bir süreç. Bu süreci ne yapıp yapıp hep birlikte bu sıkıntıları düşünerek atlatmak istiyoruz. Işık durumları, iklim şartları, sahaların yeterlilik veya yetersizlik durumları, ilçeler biliyorsunuz burada yalnız illerde oynanmıyor maçlar. Türkiye'nin birçok ilçelerinde de ikincilik ve üçüncülük maçları oynanmakta. Bütün hepsini masaya yatıracağız, görüşeceğiz ve bunlarla ilgili bir yol haritası belirleyeceğiz.